Ankara Şehir Hastanesi Eğitim Sorumlusu Profesör Doktor Ümit Kervan ve Kalp Damar Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Ali Özatik, Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde açık kalp ameliyatlarının yapılabilmesi için incelemeler yaptı. İl Sağlık Müdürü Ünal Hülür ve Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Emre Asiltürk ve hastane yönetimi de incelemelere eşlik etti. Ziyaretin ardından Hülür, hastanenin 65'i yoğun bakım, 22'si palyatif bakım olmak üzere toplam 420 tescilli yatak kapasitesine sahip olduğunu bildirdi. Hastane bünyesinde 2016 yılında kalp merkezi açıldığı bilgisini veren Hülür, kalp merkezinin Alanya ve çevre ilçeler için kardiyovasküler hastaların tedavisinde çok önemli olduğunu aktardı. Hülür, tüm dünyada ölümlerin en sık sebebinin kardiyovasküler hastalıklar olduğunu belirtti. Hülür, açık kalp ameliyatlarının başlaması için önemli bir mihenk taşı olduğunun altını çizerek açık kalp ameliyatlarının mümkün olan en kısa zamanda başlamasını planladıklarını vurguladı. Ameliyatların Ankara Yüksek İhtisas Hastanesi ekipleriyle koordineli bir şekilde yapılacağını ve hastanenin zaman içerisinde Yüksek İhtisas Hastanesi kalitesinde hizmet vereceğini dile getiren Hülür, artık bölge halkımız hastanemizde açık kalp ameliyatı olabilecek ve kalp ameliyatı olmak için özel hastanelere ve il merkezine gitmek zorunda kalmayacaktır. Halkımız yaşadığı bölgede nitelikli kalp tedavisini alabilecek ve ameliyat olabilecektir. Bu merkezimizin ilçemize kazandırılmasında başta Türkiye'nin sağlıkta dönüşüm politikaları doğrultusunda önemli atılımlara öncülük eden Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca olmak üzere Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'na, milletvekillerimize, valimize, başkanlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.